Selam arkadaşlar. Bugün N C yedi yüz elli devir daim toplayacağız. Ee, ve ben size içeriğindeki içeriği anlatacağım. N C yedi yüz ellideki, e, devir daimin içerisinden çıkan malzemeler bunlar. Su keçesi, yağ keçesi, rulmanları, oringi, karşı tarafın salmastırası, e, ve mili. Bakın mili ne hale gelmiş. Mutlaka antifriz koymamız gerekiyor. Su olduğu için bu hale geliyor bunlar. Bir de, e, bunlar da toplayacağımız devir daimin yeni tamir takımı. Gördüğünüz gibi hepsi orijinal topluyoruz. Yalnız, e, ustalar hata yapıyorlar. Yağ tapasından bu tahliyenin oradan damladığı zaman yağ, bunu tıkıyorlar. Bu yanlış bir şey. Bunu tıkadığınız zaman radyatörün içine doldurur yağ. Veyahut da buradan su tahliye ettiği zaman, su damlattığı zaman aynı şekilde kapatıyorlar. Suyu bu sefer yağ karıştırıyor. Mutlaka ve mutlaka ustaların bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Bugün toplayacağız bunu ve İzmir'e göndereceğiz.